Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Merkez Bankası'nın 21 Kasım 2024 tarihli para piyasası kurul kararı neticesinde bireysel emeklilik fonlarında nasıl bir strateji izleyebiliriz? Buna bakacağız. Esasında kurul kararı neticesinde faiz sabit tutuldu. %50'de devam edecek ve dolayısıyla burada herhangi bir farklılık yok. Fon tercihlerimizde de esasında bir farklılık yok. Ancak burada karar metni biraz önemliydi. Burada önemli ifadelere yer verildiğini görüyoruz. Özellikle Ekim ayında enflasyonun ana eğiliminde düşüş gözlemlenmiştir şeklinde bir tespiti var. Daha doğrusu değerlendirmesi var Para Piyasası Kurulu'nun. Burada da artık aslında bir anlamda borsanın da biraz rallisini gördük. Bu şu demek oluyor. Hala faiz indirimi masada duruyor demek oluyor. Faiz indirimi belki bu yıl içerisinde Aralık ayında, belki de Ocak, Şubat aylarında yapılması muhtemel gibi duruyor. Enflasyonun düşüş eğilimine girdiği düşüncesinde şu anda para piyasası kurulu. Peki burada bizler nasıl düşünüyoruz? Gerçekten enflasyon düşüş eğilimine girdi. Son aylarda enflasyon verisine baktığınızda aslında son derece güçlü gözüken enflasyonlar var. Bakın şurada Ekim ayında 2,88'lik, sadece aylık 2,88'lik bir enflasyondan bahsediyoruz. Bu da TÜİK'in resmi rakamına göre bu şekilde devam ediyor. Yıllıkta %48,58'de. Yani bu enflasyonun artık yapışkan olduğu belli. Düşürülmesinde biraz zorlanıldığı mevcut politikalarla gözüküyor. Ancak onlara göre artık enflasyon düşüş eğilimine girmiş gözüküyor. Dolayısıyla bu tarz bir yorumlama yapmak esasında piyasanın yakın bir zamanda faiz indirimine gideceğini gösteriyor. Daha doğrusu Para Piyasası Kurulu'nun kararının ve bu metnin böyle açıklandığını görüyoruz. Böyle algılandığını görüyoruz piyasa tarafından. Peki hocam bunu nereden görüyoruz derseniz, bakın burada Borsa İstanbul'un sadece bugün göstermiş olduğu hareketlere bakıyoruz ve bu hareket neticesinde %6,78'lik bir hareket vardı BIST Banka Endeksinde yukarı yönlü. Yani buradaki karar metninden piyasa aslında faiz indiriminin yaklaştığı mesajını almaya başladı. Peki böyle bir ortamda bireysel emeklilik yatırımcısı için tercih ne olmalı, ne yapılmalı? Şimdi biraz bunu değerlendirelim. Esasında Tabii ki hisse senedi fonları, temasız hisse senedi fonları bu işten karlı çıkacaklar piyasanın bu algısından belki kısa vadeli de olsa birkaç rally ile bunu yarından itibaren görmeye başlayacağız. Peki hocam her zaman söylediğim bu temasız hisse senedi fonları nedir diye sorarsanız bakın şurada hisse senedi fonu yazıyorum ben TEFAS'a. Hisse senedi fonları karşıma çıktı. Örnek olarak veriyorum. Burada BIST 30 dışı şirketler hisse senedi emeklilik yatırım fonu tematik bir fon. Yani içeriği itibariyle BIST 30'un dışına yatırım yapıyor. BIST 30'daki şirketlere yatırım yapmıyor. Dolayısıyla bu tematik. Aynı şekilde teknoloji sektörü tematik. Metaverse diyorsa tematiktir. Ama Aksa Hayat hisse senedi. Bu tematik değil. Çünkü sadece isminde hisse senedi geçiyor. BIST 30 hedefli olsa da Borsa İstanbul genelinden yatırım yapabiliyor. Türkiye Hayat Emeklilik hisse senedi, bu da temasız hisse senedi fonlarından bir tanesi olarak gözüküyor. Bu şekilde ben yine temasız hisse senedi fonlarının bu dönemde daha iyi performans göstereceği tarafındayım. Ama burada şunu da söylemek gerekiyor. Özellikle burada bunun bir banka rallisi olduğunu zaten okuyabiliyoruz. %6,78'lik sadece bir günlük hareket var bu endekste. Aylık bazdaki harekete baktığımızda şuradan performans diyelim. Bakın aylık bazda da yine banka endeksinin çok güçlü olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla tuttuğumuz bireysel emeklilik fonu şayet banka hissesi tutmuyorsa, hisse senedi fonundan bahsediyorum, temasız hisse senedi fonundan. Şayet banka hissesi tutmuyorsa bu tarz rallilerde getirisi son derece az olacaktır, yetersiz olacaktır. Bunun için hisse senedinin içerisindeki fonlara bakmanız lazım. O başka bir videonun konusu, anlatmıştım. Yani hisse senedi fonunun içerisinde tuttuğu şirketlere bakmanız lazım. Fakat şuna da basitçe bir parantez açmak istiyorum. Zaten BIST 30'a yatırım yapan iki tane fonumuz var. Daha doğrusu BIST 30 ölçekli çalışan iki tane fon var. Her zaman HES'i konuşuyoruz ama gelin bugün AH5'i konuşalım. İkisi aynı, BIST 30 hedeflidir. Peki hocam bunu nereden anlıyoruz derseniz bakın şurada hemen kap bilgi adresine geliyorum. Burada fona ilişkin bilgiler kısmında fonun karşılaştırma ölçütü BIST 30 olarak çıkıyor. Bu da %90. Yani ben kendimi BIST 30 ile kıyaslıyorum diyor fon yöneticisi burada ve dolayısıyla BIST 30'un içerisindeki şirketlere yatırım yapıyor. Peki hocam neden BIST 30'da bu kadar ısrar ediyorsun derseniz şuraya tekrar gelelim. Burada hemen BIST 30 yazalım.
Şimdi BIST 30'un içinde Investing'e geldim. Yeniden burada bileşenler bölümüne geliyorum. Zaten BIST 30'un içinde adı üstünde 30 tane şirket var. Ve burada hemen sizlerle birlikte saymak istiyorum bu videonun içerisinde. Akbank 1. Belki kaçırabilirim ama kaçırmamaya dikkat edeceğim. Garanti BBVA 2. Türkiye İş Bankası 3. Koç Holding içerisinde yine Yapı Kredi'den dolayı banka barındırıyor. Ve devam ediyorum aşağıya doğru. Ve burada bir de Yapı Kredi'yi görüyoruz. Dolayısıyla bakın burada BIST 30'un içerisindeki bu şirketlerden 5 tanesi, 4 tanesi doğrudan, 5 tanesi dolaylı zaten bankacılık endeksinin içerisinde gözüküyor. Bugün Akbank'ın yaptığı %9'luk yukarıya harekette aslında ne olduğunu gösteriyor. Yani şu bir gerçek, Borsa İstanbul'a para gelecekse, bizim borsamızda hareket olacaksa bankacılık endeksinde olacak. Çünkü uzun süredir olan bu trend de devam ediyor. Dolayısıyla BIST 30 hedefli bes fonları her zaman önde gidecek gibi görünüyor. Bunu da önümüzdeki birkaç gün içerisinde zaten göreceğiz. Özellikle AH5 ve HES burada BIST 30'dan kaynaklı, Borsa İstanbul Bankacılık Endeksi'nden kaynaklı biraz daha ön planda duruyorlar temasız hisse senetleri içerisinde. Tabii ki bu ralliden bütün BES'teki hisse senedi fonları yararlanacaktır. Kimisi az yararlanacak, kimisi çok yararlanacak. Peki bunu böyle geçtik. Diğer tarafta bunları kimin için anlatıyorum? Uzun vadeli yatırım yapmak isteyenler için. Diğer tarafta altın fonlarına bakalım. Altın fonlarında beklenti nedir hocam diye sorarsanız orada da hala Fed'in faiz indirim döngüsü devam ediyor. Piyasayı bollaştırması devam ediyor. Henüz tamamlanmadı. Yola devam edecek. Zaten son 6 ayda da ciddi bir kazanç oldu. Yılbaşından bu yana da ciddi bir kazanç oldu. Ve dolayısıyla uzun vade önünde süre olanlar için altın fonlarında yatırım yapılabilir pozisyon bireysel emeklilik açısından zaten avantajlı olduğunu daha önceki videolarda da işlemiştik. Peki bunlar önünde daha uzun yıllar olanlar içindi Merkez Bankası'nın bu faiz kararı neticesinde. Hocam ben 1-2 seneye belki de 6 ay sonra ya da çok yakın bir zamanda bu BES'e elveda diyeceğim, emekli olacağım, sözleşmeyi sonlandıracağım, ne yapmalıyım diye soranlar hiç bu tarz heyecanlar yaşamasınlar. Onlar için de burada videonun başında anlattığım o Merkez Bankası'nın faizi sabit tutması fırsatı hala devam ediyor. Dolayısıyla ne yapacaklar? Kendi emeklilik şirketlerinin para piyasası fonlarını değerlendirebilirler. Bu risksiz fonlar hala son bir ayda %4'ün üzerinde getirileri yapıyorlar. Örnek vermek gerekirse Türkiye Hayat Emekliliğin para piyasası fonu 363 bin yatırımcısı var ve son bir ayda %4,32'lik garanti kazancı sağlamış ve burada fonun risk değerine dikkat çekmek istiyorum. 1, yani risksiz her gün kazandırmaya devam edecek ve piyasanın koşulları böyle devam edecekse eğer burada yakın zamanda ayrılacaklar artık çok fazla risk almadan para piyasası gibi fonlara park edebilirler. Onlar için de bir anlamda bes fon seçimi stratejisi bu dönemde de bu şekilde devam ediyor. Peki hocam ne zaman değişecek bunlar? Piyasadaki oyuncular el değiştirince işte Merkez Bankası, Para Piyasası Kurulu belki faiz indirim döngüsüne girecek. O zaman da işler değişebilir. Ama şimdiden uzun vadeciler için zaten hisse senedi fonları orada bekliyor. Burada totalde hala aslında baktığınızda yerli yabancı hisse senedi fonları, altın fonları ve yakın zamanda ayrılacaklar için para piyasası fonları avantajlarını korumaya devam ediyorlar. Ve işte bugünlük de bu kadardı.